Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir tanelerim. An itibariyle pazara girdim. yirmi dört Mart pazar. Günlerden pazar. Ama bayağı geç geldim. Saat üç. Ortalık fena. Çekip çekemeyeceğimi tam emin değilim. Çekersem yayınlayacağım. <laughs> Çekmezsem de artık şansıma. Muz kırk beş lira ve kırk lira. Bu saatlerde şok simit beş lira. Bu saatlerde pazara girmek imkansız. Şöyle aralardan girmeye çalışıyorum. Anam. Anam anam. Bak sizler için nelere katlanıyorum benim bir tanelerim. Bu pazar büyük pazar. Pazar pazarı. Muz kırka inmiş. <laughs> Bir ara anam çekilmez kız. Nefis salkım domates çok şahane. yirmi beş lira. Öbürü de on beş lira. Buradan orayı görebiliyorsunuzdur umarım. Burası da on beş lira. Görmeye çalışıyorum, göremiyorum. Buradan kaçalım çünkü aşırı bir trafik var. Biberler yirmi beş lira yarım kilosu. Ay çok fena ortalık. Biraz geç geldim. Ucuz fiyatları görelim dedim. Aha. Yeşillik beş lira. Hala inmemiş. Bizim pazarımız daha ucuz. Çarşamba pazarı. Kilo on beş lira. Ispanak. Hı.
Tamam tamam, dikkat et.
Görüyorsunuz. Ispanak girişte de köyden gelmişti. Havuç on beş. iki kilo yirmi beş patates. Anam koluma vuruyorlar ya. on lira elma. <laughs> Elma bu hafta ucuz geldi bana. Şöyle görüyorsunuz. on lira ve beş lira limon. Şimdi bu üç kilo on liraya verirler biraz. Ay domates yirmi lira salkımı görüyor musunuz? Hmm. Burada da on beş domates, her şey ucuz ve ben pazara gelmedim. Sadece çekim yapıp gideceğim. Burası yedi buçuk, acayip ucuz anam. Araba getirmedim. Kolumda da bir poşet makarna var. Makarna almaya çıktım. Eh, salı. Patates yine on lira, on iki buçuk en iyisi. Ay pazar ucuzlamış, dört kilo elli soğan.
Tane on lira kıvırcık ve limon üç kilo on lira. Bak bizim domatesçinin güzel domatesini görüyor musunuz? yirmi beş lira. Salkım. O gün salkımından almıştım ben. yirmi lira burada. Ee, bakla ama girişte on beş liraydı. Kabak on lira. Ay düşeceğim herhalde. Görüyor musunuz? Kabak da on lira. Şimdi bu kadar kalabalık. Hmm, havuç, havuç diyorum. Yerli salatalık. Göremedim. Bezelye on beş. Aa, neyse oradan çekemeyeceğim. yirmi lira yarım kilo. yirmi lira anam süs biberi mi bu? Gördünüz mü? Dolmalık var. Süs biberi var. Közlemelik var. Ve simit yine beş lira. Herkes simit alıyor. <laughs> Ramazan hazırlığı. Bir tanelerim gelelim. Salatalık, salatalık otuz lira. Salatalık biraz pahalı gidiyor. Yanında da iriler on beş.
Salatalık ne kadar?
Ay çok da taze ha, size söyleyeyim. Yerli salatalık bu, mis gibi kokar. Bak düşürdü adam almıyor, ben mi alayım? on beş lira iri, bayağı iri. Patlıcan da, patlıcan da kırk lira görüyorsunuz. Fasulye falan doldu doldu. Çıktı her şey. Burada yedi buçuk limon ve üç kilosu on lira. Koca koca pırasalar on lira. Güzel bir rüzgar var bir tanelerim. Şu an gölge düştü buraya. Yoksa çok sıcaktı. Burada yirmi lira ama elmacı güzel elmacı. Ve portakallar birazcık pahalanmış, on lira. Güzel. Ve kabak burada da on lira ama onunki o kadar güzel değil. Kızartmalık ve on beş lira. Ama o daha güzeldi. Elma bu hafta bayağı ucuzlamış. on liraya da var. on beşe de var. Şöyle dolu vurmuşu da on lira ama o dolu vurmuşu çok güzel oluyor. Ben bir kere almıştım. Çok güzel oluyor. Hiç önemli değil. O leke içinde yok çünkü. Sadece kabuğunda var. Ha, tirşik otunu göstereceğim. Tirşik ne diyordunuz ya bir tanelerim. Gördünüz mü?
Hangi ottan var?
Şöyle tirşik otu bu.
Terası var ya.
Bak bu amca getirip satıyor demiştim ya dağlardan. Su teresi falan, bu bayağı orijinal ve beş lira limon. Ha, iç bakla isteyenler on beş. Bunun içini yemeyi çok seviyorum ya, çerez gibi. Ve çilek yarım kilo otuz. Sizin oralarda nasıl bilmiyorum. Kabak pazarı olmuş, kabak. Kabak kızartın, yoğurt dökün, on lira. Ay. Hı. Burası da on beş. Şöyle şurada salatalık gördüm. on beşe. Şurası da güzel yeri de. Ya cacıklar şu çok iyi, on beş liralık. Cacık. Yine domates harika, acayip ucuzlamış. on beş lira, görüyor musunuz? An itibariyle. Vallahi domates çok iyiymiş. Ama hiçbir şey alamam. Kolumda altı yedi tane şey asık makarna indirim var. <laughs> İndirim vardı. Bakın görüyor musunuz mor lahana? İnan üç kilodan aşağı gelmez. Kaldıramazsın ya, benim elim. Bak şöyle alayım. Allah Allah. Kaldırmak mümkün değil. Tane on lira. Yani bir bidon turşu yapabilirsiniz. Bunun limonu şahane ve büyük, beş lira. Görüyorsunuz patatesler inmiş. Soğan on beş. Biz on iki buçuğa aldık geçen hafta. yedi buçuk havuç. Pek güzel gözükmüyor. Pazar için gelmedim. Market için geldim. Bir de pazar turu yapayım dedim canlarıma. Anında üç tane on lira maydanoz. Bir daha kadar var burada. Pazar ucuzlamış gördüğünüz üzere. Bunlar fiyat koymamış. Hmm. Ay badem çıkmış. Badem. Ya pazardan alıyorsun da o başından koparttığın gibi olmuyor. Kartlaşıyor. Bir de pahalı oluyor. Aa, ağzım kurudu gördünüz mü canlarım? Oruç oruçta gelinmek zor. Portakal canım istedi. Aa, ve burada maydanoz yeşillikte sıra yok. Burada ne kapışıyorlar anlayamadım. Üç tane on liraysa sıra bulamıyorsun. Hmm.
on beş lira bırak.
Aa, Dört tane on mu? Anam dört tane on. Yeşilimiz de var ama yine alasım geldi. Dört tane on liraya, ben en son üç tane on liraya almıştım yeşilli. Oo, bura niye kapa kapışıyorlar? Burada ne var? Beş liraya çorap denizi var burada. Beş liraya. Anam millet nasıl seçiyor? Ben seçemem. Her yer beş, her şey büyük çoraplarda, küçüklerde. Anam. Arkadaşım var, o olsa şahane seçerdi. Ha on lira. Ha. Yine burada salatalık var. on lira. Ana. Çeri on lira ya. Bunu da almazsam gidemem eve ya. Oo. Çeri de değil. Çeriden bir büyük ama güzel. Ha, seçme yok herhalde. İstemem. Hı. Seçme yoksa istemiyorum. Ama yine de çok ucuz. Vallahi elim ağır. Bak bakın dur. Şöyle göstereyim bakın. İçinde altı tane makarna var ve kolum düşmek üzere. Şöyle mandalin beş lira, üç kilosu on lira sıkmalık. Çıkın çıkın gelin bir tanelerim. Yine on beş domates. İyisi de yirmi. O da iyi. on beşe de anam. Çitiller. Kız kolumdan çıkarttım, zor oldu ya. Çitil satıyorlar. Vallahi biz çitili daha yeni çıkartmadık. Bak çitiller biber vermiş. Ne yapıyorlar anlamıyorum biz niye bu kadar. Burada greyfurt var dört lira. Kimse gelmemiş, biraz sonra adamcağız üç kilo on yapar, herkes alır. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor günler bir tanelerim? Yeni görenler, duyanlar. Tabii ki hemen abone oluyorsunuz. Fatoş Kim kanalına giriyorsunuz. Can aileme katılıyorsunuz. Yine portakal on lira. Ağzım kuruduğu için canım sadece portakal istiyor. <laughs> on beş karşıdaki elmalar. Ramazan gününü bilir misiniz? Anam eskiden alır. Önümüze korduk. Şimdi o tatta mı bilmiyorum ama. O zaman bilmiyorsun ki diksinme falan. <laughs> Alıyorduk. Önümüze koyuyorduk iftarı beklerken çocukken. Köy biberi otuz beş lira, közlemelik etli biber. Anam ne biber bu ya? Şu da yirmi beş kilo. Yine ma limon beş lira.
Limon pazarı. Çantamı gene arkama bir şey yapmasınlar da bir bakayım. Şöyle kıl biber otuz lira, bu kıl biber. Anam şu çok güzelmiş be. Müthiş. Şurada domates yine on yedi lira gözüküyor mu? Karşıdan çekeyim. Marul on lira. Evet duyduk. Ve domatesin salkımı yirmi. Ve yerli de var orada yirmi. Bakın bak bak bakın renge bakın renge. Kan kırmızı. Yine elma dolu on beş. Anam vallahi elmayı ben görüyordum yirmiden aşağı olmuyordu. Acayip bir kalabalık var. Çok zorlanarak yürüyorum. otuz tane köy yumurtası yüz on. Bunlar paha-, pahalı demeyeyim de köy yumurtası diyorlar işte. Yine man, limon beş lira, kapış kapış gidiyor. Nar on beş. Bak yeşillik burada beş, orada niye kapışıyorlar diyorduk. Ucuz olduğu için kapışıyorlarmış. Yedi buçuk. Ne burada? Burada ne var? Görmek mümkün değil. beş liraymış kabak. Gördük. Vallahi kabak beş liraymış ama sıra yok. E, tek elimle tutuyorum, umarım sallanmıyordur bir tanelerim. Patates on iki buçuk. Bakla yine burada bakla var. Kilosu on beş lira, biz aldık pişirdik mi? Daha pişiremedik tabii ki. Pişiremedim. Nasıl olduysa. Dün de evde yoktum. Yeğenime git. Bakla mı pişirsem ya? Bak burada da on lira. Alab- tutturabildiklerine dediğim bu. üç kilo on liraya var. on liraya var. beş liraya var. yedi buçuğa var. Yeşillikler beş. Hmm. Dolmalık patlıcan kırk liraya düşmüş. Kabak on liraya. Bakla yirmi beş ve on beş. Şunun içini yapıyorlar ya. Ama ben içini yemeyi seviyorum. Çerez gibi. Allah bu kadar güzel bir şey olamaz.
Küçüklerden böyle.
Na domates on liraya. Vallahi on liraya. Kıpkırmızı.
Patlıcan kıymalı
dört kilo elli lira soğan.
Buradan böyle çıkacağım. Badem yarım kilo elli lira. Gördünüz mü? Badem elli lira. Ay burada salatalık. Bir salatalık var, bir salatalık var yaz gibi. Kokusunu yaklaştığın zaman şaşırıyorsun ama niye fiyat koymamışlar? Şimdi niye fiyat koymuyorlar? Böyle biraz geç oldu mu? otuz diyor ya, pahalı diyorsun, yürüdün mü diyor, gel gel yirmi beş diyor. Çilek yirmi beş yarım. Muzlar kırk. Geçenlerde bir ara bayağı pahalıydı. Burada yedi buçuk portakal iyi. Vallahi elim ağrıyor, yoksa alırım. Dizim ağrıyor biliyorsunuz. Onun için de gelmedim. Domates yine on lira, yirmi lira. Ay buradan nasıl çıkacağım? Ha, salatalık yirmi beş. Umarım çekebilirim. Ay kolu geliyor. yirmi beş lira. Vallahi burası ucuz. Kapış kapış gidiyor. Demek ki salatalık ucuz diyor. Burada da patlıcan otuz. Yakaladım. Hı. Yakaladım, kapışıyorlar. Ana bak salatalık yirmi beş ama bu yerli değil, o yerliydi. Gidelim, gidelim. Acayip bir kalabalık. Domates yine. Burası bak pahalıcı bir yer olmasına rağmen domates on lira. Yemeklik. Ay buradan da çıkayım ya. Vallahi boğuldum. Boğuldum, panik atak oldum. Pazar biraz da bu tarafa gidiyor ama çok gitmiyor. Karakola doğru. Buradan da böyle bitirelim bir tanelerim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep benimle kalın. O makarna aldığım yerden o kırmızı yastık örtüsünü de değiştirmek istedim. Ama değişim yok dedi. <laughs> Jarse başımıza kaldı. Ve greyfurt beş lira dolduruyorlar. Greyfurt çok faydalı biliyorsunuz. Al. on kilo al. on kilo greyfurt elli lira. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep benimle kalın bir tanelerim. Şöyle yola bir bakalım. Buraya da bir bakalım. Haydi görüşürüz.